iPhone'unuzu kullanarak tıpkı zil sesi seçer gibi kişiye özel titreşimler oluşturabileceğinizi biliyor muydunuz? İşlem çok basit. Hemen anlatıyorum. Gel. Kişilerimize giriyoruz arkadaşlar ve titreşimini değiştireceğimiz kontağımızı seçiyoruz. Sağ üst tarafta düzenle diye bir bölüm var. Buna tıklıyoruz. Hemen aşağı kaydırıp zil sesi bölümüne tıklıyoruz. En üstte titreşim diye bir bölüm var. Buna tıkladığınızda altta yeni titreşim yarat bölümüne tıklayıp buradan böyle bir titreşim ayarı yapıyorsunuz. Daha sonra kaydet butonuna basıp buna bir isim veriyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Eğer sizin de rehberinizde farklı farklı titresin dediğiniz kimseler varsa bu özelliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden farklı iPhone ipuçları için oynatma listesini ve tabii ki kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.